Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videomuz, videomuzu çekerken dakikamızın dolduğunu fark etmedik. Kullandığımız program on dakikalık. O yüzden videomuz yarım kesil, kesildi. Ben şimdi buradan hemen devam ediyorum. Aslandan bahsediyordum size. Arkadaşlar yine dediğim gibi bu bir aslandır. Burası kral mezarıdır. Size girişi çıkışı için ufaktan isterseniz birkaç detay vereyim. Arkadaşlar bu derede bu derede kesinlikle ve kesinlikle zaten su var. Bunu baştan söyleyeyim. Tuzaklıdır. Ama bunun yüzeyden, yani rampadan, hafif rampadan girişi kesinlikle var. Ben şu an buradan zaten görüyorum ama bunun tam olarak neresi olduğunu söylemiyorum. Bu konuda yardım etmemi isteyen arkadaşlar olursa ilerleyen zamanda dediğim gibi numaramı paylaşacağım. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Kanalımızı da izlemeye devam edin. Beğenmeye devam edin. Arkadaşlar size buraya gelmişken başka bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle biraz uzaklaşayım. Ben burayı beğendim. Buraya bir işaret koymak istiyorum. İleride lazım olabilir diye. Şöyle hafiften uzaklaşıyorum arkadaşlar. Ben biraz önce buralarda gezinirken başka bir şey gördüm arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen. Arkadaşlar ben biraz önce burada gezinirken uydudan baktığımız için bakın burada yere konmuş gibi, düşmüş gibi uydu çekimi bir uçak var. Şöyle kıyaslama yaptığım zaman bu uçak havada değil sanki arkadaşlar. Ya da tam üstünde tepeye çok yakın geçtiği için bize görüntüyü bu şekilde vermiş olabilir. Yani kıyaslama yapıyorum. Sanki yere çakılmış, düşmüş ama hiçbir hasar almamış gibi gözüküyor. Bu da benden size hediye olsun arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın, izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.